Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sizlere bugün aktaracağım bilgiler belki kask almanızda faydalı olabilir. Kask alırken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl bir kask almalıyız? Kaskın nasıl iyi olduğunu anlarız? İnternetten kask almak mantıklı mı? Bunun gibi şeylere sizler için değinmek istiyorum. Arkadaşlar kısaca söylemek gerekirse çok uzatmadan, sizi sıkmadan, bir kask alacaksak eğer bu kaskı kesinlikle kafanıza deneyerek alın. Tamam, internetten sipariş vermeyin demiyorum ama kaskı dışarıda deneyip internetten o şekilde belki daha uygununu bulursunuz. O şekilde sipariş verin. Bu birincisi. İkincisi, bir kask alırken kaskın görüş açısı, yani sizin gördüğünüz alan, yani şu alanı ben görüyorum. Sağımı da görmem lazım, solumu da görmem lazım. Onu da göz önünde bulundurarak kalırsanız, hani enduro kaskı diyeyim size, daha çok böyle hani çok görüş açısı iyi olan normal racing kaskı da var. O yüzden sizin görüş açınız ne kadar iyi olursa, yani sağdaki soldaki size yaklaşan tehlikeleri, sizi rahatsız edecek tehlikeleri ne kadar çok iyi görebilirseniz sizin için kaçma oranınız o kadar yüksek olabilir. O yüzden görüş açısı yüksek olan bir kask alın. Bu da çok önemli bir detay. Bir diğeri kaskın kabuğunun ve içindeki koruyan malzemelerin, yani kaskın belirli bir testten belirli bir teste tabi tutulmuş olmasına özen gösterin ki bir sıkıntı yaşamayın. Yani hani kask alıp da bin liralık bir kask alıp da ha tamam çok güzel bu değil yani. Kask en önemli şeylerden bir tanesi. Bizim kafamızı koruyacak en önemli şey kaskımız. Niye diyecek olursanız, Allah göstermesin bir kaza durumunda kafamız çok önemli bir yerimiz biliyorsunuz. O yüzden kafamız ne kadar iyi korursak bizim için o kadar iyi olacaktır. Yani buradan kısacası kaskın belirli testlerden geçmiş olmasına önem gösterin ki ilerleyen süreçte maazallah bir şey olduğunda kask kafanıza zarar vermesin. Bir diğeri de güneş vizörünün olması. Arkadaşlar biliyorsunuz yazın kullanmak için ya gözlük olması lazım ya da güneş vizörü olması lazım. Bu konuda yapmanız gereken şey güneş vizörünün olması benim için önemli bir tercih. Sizin için bilmiyorum. Vizörü aşağı indirdiğinizde herhangi bir gözlük takmadan yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ha, bunu takmayan arkadaşlar da olabilir. Güneş vizörü olmadan bir kask alıp da gözlükle de devam edenler olabilir. Ama gözlüğü sürekli yanımızda gezdiremeyebiliyoruz. Belki çantamızda alamıyoruz, ulaşamıyoruz ama bir tuşla güneş vizörünü aşağı indirebiliriz. Şu an mesela benim olduğu gibi güneş vizörüm açık şekilde ilerliyorum. Bir diğeri de kaskımızı biliyorsunuz biz sadece güneşli havalarda kullanmıyoruz. O yüzden yağmurlu havada, karlı havada, yani dört mevsim olmasına özen gösterin. Niye derseniz rüzgar performansı olarak, havalandırma performansı olarak iyi bir kask alın ki dört mevsim kullanabilelim. Yani şimdi rüzgar performansı olarak bir kask aldık. Çok güzel ama soğuktan korumuyor. Soğuktan da koruması lazım kaskınızın ki sizi memnun edebilsin. Bir diğeri de arkadaşlar kaskımızın pin lock, yani buğu önleyicisinin olması.
Ben bu konuya çok önem veriyorum ve çok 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 güzel bir şey. Yani ne kadar da yağmurlu, ne kadar da soğuk havalarda ben ilerlesem motosikletimle hiçbir şekilde benim kaskımın camı buğu yapmıyor. Çünkü pin lock'u var. Pin lock da bu işe yarıyor zaten. Kaskınızın camını buğu yapmasını önlemek için var. Bu da çok güzel bir detay. Bu da çok önemli. Tabi bunu istemeyen arkadaşlar da oluyor bazen. Gerçi bunu niye istemez ki? Bu da bence kask almak için önemli bir sebep. Pin lock'u daha sonradan da takabiliyorsunuz ama her kaskta pin lock yeri olmayabiliyor. Ona da özen göstererek kaskınızı alırsanız daha sonradan yanında vermiyorlarsa daha sonradan takabilme ihtimalinize karşı bunu da göz önünde bulundurun. Bir diğeri de camının kademeli olması. Zaten bu olması gereken, her kaskta olması gereken bir şey. Yani sıcak havalarda sadece güneş vizörüyle gitmek için, hava almak için, havalandırmadan bahsettik, hava almak için kaskınızın yine kademeli camının olması çok çok önemli bir şey. Bir de arkadaşlar kask kafanıza büyük ya da küçük olması. Yine bir kaza durumunda Allah göstermesin, sizin etkileyecek en önemli şeylerden bir tanesi kaskınızın kafanıza oturmuş ya da oturmamış olması. Yani kaskınız kafanıza oturmadığında aşağıdaki bağcık çok fayda etmeyebilir. Kask kafanızdan çıkıp gidebilir. Bunu düşünerekten hareket edip de eğer bir kask alırsanız sizin için çok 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 daha iyi olacak. O yüzden kaskınız kafanıza büyük ya da küçük olmasın, tam oturacağına dikkat edin. Tam otursun, sıkmasın da. Sıkıp da sizi boğabilir. Öbür türlü de büyük olup da kafanızı rahatsız edebilir. Bu konuya da çok dikkat edin. Bunlar benim aklıma gelenler. Aklınıza gelen bir şey varsa kask alırken dikkat edilmesi gereken konular yorumlara yazın. Hep beraber tartışalım. Takip etmeyi, bana destek olmayı unutmayın.